Neyi unuttuk ya? Hah Feride, aldınız mı her şey eksiksiz, tamam mı?
Allah Süreyya'nın canını okudum, her şey tam.
Kızım bu nedir ya Allah aşkına, sen zaten sadece zeytinle peynir almışsın. Nerede bunun yumurtası, sucuğu, çayı nerede Allah aşkına nerede? Cevap verme babaya. Nerede kenafir nerede?
Vallahi en son kasiyerle kavga ediyordu. Neymiş efendim, su şehri fasulyesi niye yokmuş?
Frenler tutmuyor. Ay. Ay. Babacığım ya sadece o olsa yine iyi. Kinoa yok, Meksika fasulyesi yok, kepekli bulgur yok. Ya ben bu markette aradım hiçbir şeyi bulamıyorum.
Kızım su şehri fasulyesi nedir Allah aşkına? Hadi tamam. Onu anlayabiliyorum bir nebze. Yani Sivas'ın e, güzide bir ilçesidir su şehri. Ancak kinoa nerenin ilçesidir ben bunu sorarım size.
Babacığım bu oruç tutanlarda diyet yapan aileler yok mu Allah sen ya? Bunlar akşam iftarda güzel bir kinoa salatası yemesin mi?
Yemesin kızım. İftarda güzel güzel yemekler yesin. Ne salatası Allah aşkına. Bırak antin kuntin şeyleri. Sen çay, pirinç, nohut, şeker, yağ, zeytin, peynir aldın mı ondan haber ver.